Ne düzeydeydi?
Evet, ben İstanbul Üsküdar'da oturuyorum. Burada bütün mahalle adeta pencerelere çıktı, balkonlarına çıktı. İstiklal Marşı'nı okudu, alkışlarla eşlik etti. Daha sonra hepimizin aşina olduğu 10. Yıl Marşı'nı, Gençlik Marşı çalındı. O yüzden burada güzel bir görüntü vardı. Biz arkadaşlarımızdan aldığımız bilgilerle, sosyal medyada gördüğümüz haberlerle de aslında bütün yurtta benzer görüntülerin olduğunu görüyoruz. Bu da tabii ayrıca mutlu edici ve gurur verici bir tablo. Türk milleti 19 Mayıs'ta da tıpkı 23 Nisan'da olduğu gibi o birlik görüntüsünü, coşkusunu evlerinden, balkonlarından doldu taştı adeta.
Evet. Bugün açısından aslında 101. yılı kutluyoruz. Geçtiğimiz yıl 100. yılı siz çok coşkulu bir şekilde büyük bir etkinlikle kutlamıştınız. Koronavirüsün de gölgesinde kalmıyor tabii.
Evet.
Türk milleti yaratıcı çözümleri her zaman buluyor. Bu yılda hem 23 Nisan'da hem 19 Mayıs'ta yine çözümünü buldu ve milli bayramlarına gereken desteği gösterdi. Bugün açısından baktığımızda hangi mesaj öne çıktı Yıldırım Gençer? Hangi siyasi kararlılık ve vurgu vardı?
Evet, şimdi bu 19 Mayıs'a koronavirüsle girdik. Yani her sene ya da bizim bildiğimiz, hatırladığımız 19 Mayıs'lardan çok daha farklı bir şekilde girdik. Biz TGB olarak aynı zamanda TGB 19 Mayıs'ta özdeşleşmiş bir kurum. Bugün TGB'nin aynı zamanda 14. yıl dönümü. Yani TGB 19 Mayıs 2006 yılında kuruldu Ankara'da. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde. Bugün TGB'nin de 14. yılı. Biz de böyle planlamıyorduk tabii kutlamaları. Fakat dediğiniz gibi Türk milleti, Türk gençliği her türlü koşula dair çözümlerini hazırlıyor ve bu şekilde kutladık. Tabii 19 Mayıs deyince akla ne geliyor tarihsel olarak? Zorluk geliyor, o karamsar dönem geliyor. Hangi dönem? Özellikle mütareke ile beraber başlayan, 30 Ekim'de mütareke ile beraber başlayan ve devam eden süreçte Atatürk de yazılarında bunu anlatıyor. Tabii 19 Mayıs aslında neden başladı? Zorluklara karşı bir itirazdı 19 Mayıs. Yani esareti kabul etmeyen bir milletin itirazıydı. Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Bandırma Vaporu'na bindi ve kendi kaderini kendi çizdi. Kendi kaderini emperyalizmin eline bırakmadı ve büyük bir mücadeleye atıldı. Zorlukları göğüsledi ve birlikte aştı. Yani ve bugün baktığımızda 19 Mayıs'tan çıkan en büyük sonuç belki zorlukları yeniden birlikte göğüsleyeceğimiz bir yıla girdik. Bir yılın içindeyiz. 2020'de yani 19 Mayıs'ın 100. yılda böyleydi. Koronavirüse bu daha da arttı. Çünkü daha yeni de bir sorun eklendi. Sorunlarımız daha da büyüdü. Ama sorun, biz tarihimizden şunu da biliyoruz. Sorun büyüdükçe çözüm yakınlaşıyor. 1919 aslında bunun cevabıydı. Çok büyük sorunlar vardı fakat orada devrimci bir irade, vatansever bir güçle sorunlar çözüme kavuşturuldu. Bugün de sorunlar çözüme kavuşturulacak. Tabii bunu daha somut adımlarla, daha Birlik olarak ve aynı zamanda siyasi bir güçle bunu gerçekleştirebiliriz. Halkın birliği burada bir örnektir fakat aynı zamanda siyasette de bir birlik lazım. Tabii siyasetteki birliğin temeli var. Yoksa temelsiz birlik cümleleri basit. Bu temel nedir? Koronavirüse karşı birlik, koronavirüsün arttırdığı tahribatları, arttırdığı diyorum. O tahribatlar ne? Özellikle ekonomi alanındaki tahribatlara karşı tasarruf ve üretim. Bunun yanında aynı zamanda terörle kararlı bir mücadele. Hem FETÖ terör örgütüyle hem de HDP, PKK terör örgütüyle kararlı bir mücadele. Yine Mavi Vatan'daki Doğu Akdeniz'imizdeki haklarımızı savunma ve oradaki çıkarlarımızı gözetme. Bugünün birliği de bu. O günün birliği tabii vatanın bağımsızlığı ve bütünlüğüydü. Bu birliğe dönük Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Türk milleti adımlarını attı ve zafere ulaştırdı. Tabii bu dünden bugüne değişecek bir durum değil. 19 Mayıs 1919'da atılan adım 23 Nisan 1920 ile zirve yaptı. Çünkü Türk Devleti kendini orada var etti ve yeni bir Türk Devleti kuruldu. Daha sonra 9 Eylül'de düşmanın bozguna uğramasıyla beraber büyük bir zafer kazanıldı. Yani aslında uzun bir süreç. Hatta 1914-29 Ekim'den almak lazım. Kurtuluş Savaşımız oradan başlar. 29 Ekim 1914'ten beraber aslında baktığımızda 8 yıllık bir süreçte bu savaş zafere ulaştı. Bugün de biz öyle olacağını biliyoruz. Çünkü suyun akışı o yöne doğru gidiyor. Yani zaferler kazanacağımız, daha da başarıya koşacağımız bir yere gittiğini görüyoruz.
Sorunlardan bahsettin tabii, siyasetin ve ülkenin sorunları bunlar. Gençlik açısından baktığınızda yani siz okullarda hangi sorunları görüyorsunuz? Öğrencinin gündeminde, gençliğin gündeminde hangi sorunlar var? Hangi kuşkular var?
Evet.
Ya da gençlik ülkesindeki siyasi gidişata güveniyor mu yoksa burada bir güvensizlik mi var? Hazır 19 Mayıs, bunları da istersen biraz kısacık konuşalım.
Tabii. Şunu söyleyebiliriz. Öncelikle Türk gençliğinin sorunları Türk milletinin sorunlarından ayrı değil, aksine çok iç içe. Çünkü milleti, yani büyüklerin, gençliğin sorunu aynı zamanda büyüklerimizin sorunu, büyüklerimizin sorunu, gençliğin sorunu. O yüzden burada gençliğe olan yansımaları var. Demin ekonomiden bahsettik. Bu nedir? Özellikle bugün biz üniversitedeki arkadaşlarımızdan bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bugün en büyük kaygı gençlerin aynı zamanda istihdam kaygısı. Yani mezun olan gençlerin, üniversite mezunu olan gençlerin nerede ekmek iş kapısı bulacağı, nerede çalışacağına dair kuşkuları var. Çünkü bugün işsizlik rakamlarına baktığımız zaman da her 4 gençten bir tanesinin işsiz kaldığını görüyoruz. Özellikle üniversite gençleri de üniversiteden mezun olduktan sonra 4 gençten bir tanesi işsiz durumunda. Bu tabii büyük bir kaygı. Aynı zamanda geleceğe bir güvensizlik, bir karamsarlık iklimini yaratıyor doğal olarak. Burada Önemli adımlar atmak lazım. İstihdamı arttırmak lazım. Gençlerin yeni iş sahaları yaratmak lazım. Çünkü gençlik aynı zamanda kendi emeğini, fikir emeğini, kol emeğini kendi ülkesine vermek istiyor. Değil mi? Aslında hep gençlik içinde şöyle hayaller de canlandırılmaya çalışılıyor. İşte ülkeden çık, ülkeden kaç, Türkiye'de hayır yok sana. Nereye git? Batıya git. Yani Asya'ya da gitme. <laughs> Oraya da batıya git. Yani Amerika'ya git, Avrupa'ya git. Bu hayaller orada iş sahaları var, istihdam var, insana değer var. Tabii koronavirüste aslında onların da ne kadar içi boş olduğu gözüktü. O yüzden Türk gençliği aynı zamanda kendi topraklarına yetiştiği, büyüdüğü yerde kendi katkısını sağlamak istiyor. Fakat Türk gençliğinin en büyük problemi bu diyebiliriz. Tabii bunun yanında ne var? Güvenlik sorunu var. Çünkü neden? O bombalar sadece Mehmetçiğimize gelmiyor. Mehmetçiğimiz bizim abimiz, kardeşimiz, değil mi? Şimdi Mehmetçiğe atılan bombalar, Mehmetçiğe sıkılan kurşunlar, aynı zamanda sivillere, halka sıkılan kurşunlar, bombalar tabii Türk gençliğinin de kaygılarından bir tanesi. Burada ama Türk gençliği, Türk ordusuna güveni sonsuz, onu söyleyebilirim. Bu mücadele 2015'ten bu yana özellikle terörle mücadele hızlandı 24 Temmuz tarihiyle beraber. Biz o tarihten bu yana ben de üniversitelerde hep bir görev aldım. O tarihten bu yana şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Türk ordu, Türk gençliğinin bugün en güvendiği kurum TSK, Türk Silahlı Kuvvetleri. Güvenlik güçleri, yine keza polisimiz. O yüzden buradaki mücadeleler Türk gençliğinin bir yandan da umutlarını diri tutuyor. Ama dediğimiz gibi ekonomik meselelerin aciliyeti var. Çünkü bu gençliğin birikimini, enerjisini, kuvvetini, kol gücünü, fikir gücünü doğru yere kanalize etmek lazım. Bu da aynı zamanda sistemli bir planlamayla gerçekleşebilecek bir şey.
Baş sorunlardan birisi mi gençlik açısından? Yani gelecek kaygısı, üniversitede okuyan ya da üniversiteyi bitirmeye yakın ya da bitirmiş bir gencin en büyük kaygısı, yani ülkesine hizmet edebilmek, kendi geleceğini garanti altına alabilmek. Yani burada daha ekonomik kaygılar mı gençlik açısından öne çıkıyor?
Tabii ekonomik kaygılar aynı zamanda şimdi katkı sağlamak için, ülkesine katkı sağlamak için önce tabii kendi geçimini de sağlaması lazım. Artı değer üretmesi lazım. Ülkesine bu şekilde fayda sağlaması lazım. Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Eskiden üniversiteler bir ekmek kapısı olarak gözükürdü. Nasıldı yani? Üniversiteye gittiğin zaman artık yerleşmiş bir algı vardı. Büyük oranda mesleğin hazır demekti bu neredeyse. Ama şimdi dönüp baktığımızda aslında bunun böyle değil. Tam zıttı neredeyse. Artık üniversite gençler Liseden üniversiteye geçerken zaten bir tereddütle, kuşkuyla geçiyor. Bunun yanında üniversitedeki eğitimi uzatmaya dönük de bir çaba var. Şimdi bu çaba tek başına akademik bir çaba değil. Onu belirteyim. Yani üniversite gençliğinin yüksek lisans çabalarının başında tek başına akademik planlar ya da kendi mesleğini orada yapma planları gelmiyor. Ne geliyor? 2 yıl daha öteleyeyim, 3 yıl daha öteleyeyim. Neye öteliyor? Hayatla tam olarak karşı karşıya gelmeyi ya da öğrenci olarak devam etmeyi. Çünkü ona o dönem daha rahat geliyor. En nihayetinde hem bir statüsü var hem de kredi alıyorsa, burs alıyorsa düzenli bir geliri var ve ondan beklentiler daha sınırlı. Fakat özellikle üniversite okuyan gençlerin 3. sınıfta, 4. sınıfta artık bu çelişkileri daha da gün yüzüne çıkıyor. Tabii bu çelişkiler doğal olarak ülke meseleleri paralel. Şimdi bugün neleri görüyoruz? Yerli tankları görüyoruz, yerli İHA'ları görüyoruz, SİHA'ları görüyoruz, yerli yazılımları görüyoruz. Şimdi bu koronavirüs süreciyle yerli dijital ortamda konuşma yapabileceğimiz şeyler var. İşte adına diyalog, başka şeyler deniyor. Canlı platformlar hazırlanıyor. Bunlar hep aynı zamanda bizim Türk mühendislerinin başarıyla yürüttüğü bir çalışma. Şimdi gençler buralara da özeniyor ve ülkesine bu alandan da katkı sağlamak istiyor. O yüzden bu gençliğin enerjisini ve gençliğin çalışmasını doğru yere aktarmak en birinci şart. Gençliğin de kaygıları tabii burada ortaklaşıyor. Tabii bu kaygıları daha yapıcı bir dille dile getirmeye çalışıyor. Şimdi şunu da söyleyeyim, gençliğin bu kaygılarından yola çıkarak onu vatana, millete ya da ülke değerlerine düşman bir pozisyon haline sokmaya çalışanlar da var. Yani bak kardeşim işte ülken sana bu kadar değer veriyor. Bak sana ayrılacak paralar nereye gidiyor? İşte orduya gidiyor, atıyorum Diyanet'e gidiyor gibi böyle fitneler de sokuluyor. Bunlar çok hatalı. O yüzden Türkiye Gençlik Birliği burada aynı zamanda kilit bir görev üstleniyor. Yani muhalefet yürüteceğiz elbette burada, fakat nasıl bir muhalefet yürüteceğiz? Türk devletini emperyalizmle mücadelede zaafa uğratmayan, aksine daha da kuvvetlenmesini sağlayan bir muhalefet. Bizim muhalefetimizin amacı çok daha bu mücadeleden kuvvetli bir şekilde çıkalım diye yürütüyoruz.
Evet.
Burada da tabii bir ayrım var. Onu da dikkat çekmek istedim.
Bu tabii gençliğin istihdam ve ekonomik çözüm beklentilerini yıllardır konuşuyorsunuz, dile de getiriyorsunuz. Yani bunları hiç siyasilerle değerlendirme ya da bunu meclise sunma ya da ilgili bakanlıklara ya da üniversitelerin yönetim merkezi olan Yükseköğretim Kurumu gibi yerlere sunabildiniz mi? Herhangi bir fırsat ya da evet gençliğin işsizlik sorunu neymiş, gelin bakalım bir dinleyelim gibi bir kapı aralandı mı sizin açınızdan?
Evet. Üniversitedeki rektörlerle, dekanlarla görüşme fırsatlarımız oldu. Oralara bilgilerimizi ilettik, taleplerimizi ilettik. Hem bunu TGB aracılığıyla hem üniversitedeki topluluklar aracılığıyla bunları yaptık. Fakat Yüksek Öğretim Kurumu'ndan ya da bir bakanlıktan bu yönde bir bizim çağrılarımız, görüşme taleplerimiz zaman zaman oldu. Fakat buralardan şu ana kadar bir olumlu dönüş almadık. Fakat ilerleyen gündemlerde, bence ilerleyen zamanlarda daha olumlu dönüşler alacağımızı umuyoruz. Biz aynı zamanda sadece görüşmelerle de değil, kamuoyuna açık alanlarda, işte Ulusal Kanal gibi yerlerde ya da basın toplantılarında, söyleşilerde, buluşmalarda, mitinglerde bu sorunları da dile getiriyoruz. Eminiz ki oralarda bunlar ciddiye alınıyor. Bunlar dinleniyor. Çünkü Türkiye Gençlik Birliği bugün Türkiye'nin bütün üniversitelerinde çalışma yürüten, liselerinde çalışma yürüten bir teşkilat. 14 yıllık bir teşkilat. Bu teşkilattan mezun olan binlerce genç var. Yani sadece teşkilat içerisinde bulunan değil, bu teşkilattan mezun olan, şu an öğretmen olan, polis olan, asker olan, devletin kurumlarında çalışan, yine sizler gibi vatansever yayın organlarında çalışan, ulusal kanalda, Aydınlık'ta çalışan bizim aynı zamanda büyüklerimiz var, mezunlarımız var. Bunlar aracılığıyla da biz taleplerimizi dile getirmeye devam edeceğiz.
Evet. Türkiye Gençlik Birliği açısından da tabii 14. kuruluş yıl dönümü, nice yıllara diyelim, nice başarılı yıllara diyelim.
Evet, evet.
Türkiye Gençlik Birliği'nin kurulduğu bugün günden bugüne baktığımızda TGB'nin hedeflediği aslında üniversitelerde, okullarda, liselerde ortam oluştu mu bugün açısından baktığımızda? Yani üniversitelerde gericilik ve bölücülük ya da Avrupa Birliği destekli o fonlarla beslenen hareketlerin bir etkisi var mı? Yoksa Türkiye Gençlik Birliği'nin üniversitelerde özellikle yaratmak istediği ortam oluştu mu? Bu hakikaten çok merak edilen bir konu ve Türkiye Gençlik Birliği'nin toplamda Türkiye'deki örgütlenmesi, dünya çapındaki örgütlenmesi açısından da ne durumda ve hedefler neler? Biraz da bunu konuşalım istersen.
Evet. Şunu söylemek isterim. Bugün milletimizin gönlü rahat olsun. Türkiye'nin bütün üniversiteleri, bütün liseleri vatanseverlerin, Atatürkçülerin ağırlığında onların etkileri var, onların sözleri var. Diğer işte PKK güdümlü, Avrupa Birliği destekçileri, FETÖ güdümlü gençlik kollarının hiçbir etkisi yok. Onlar da yok. Dağıldılar, kalmadılar. Tek tük böyle yani Birkaç örnek var. Onlar da istisnalar kaideyi bozmaz. Onlar da zamanla gidecek. Çünkü 2006 yılından bu yana hakikaten Türkiye Gençlik Birliği bu yönde çok büyük mücadeleler verdi. Daha öncesi de vardı tabii bu mücadelelerin. 2006 yılında TGB'li daha ete kemiğe büründü. Türkiye Gençlik Birliği ne için yola çıktı? Türk gençliğini Atatürk ilke ve devrimleri etrafında sağ sol demeden vatan savunmasında birleştirmek için TGB'nin temel ilkeler bilgileri bildirgesinde bu madde var. Sağ sol demeden Atatürk ilke ve devrimlerinde birleştirmek. Nerede birleştirmek? Vatan savunmasında. O yüzden Türkiye Gençlik Birliği bu yolda gerçekten 14 yıldır büyük adımlar attı. Bizden önceki önderlerimiz çok büyük mevziler kat etti. Biz bunu ilerletmeye gayret ediyoruz. Bizden sonraki kadrolar daha da ilerletecektir. Bu hep böyle devam eder Türkiye Gençlik Birliği'nde. O yüzden bugün Türkiye'de üniversitelerde işte bölücülüğün, gericiliğin sesi yok. Onu söyleyebilirim. Yok, çıkmıyor. Kimin sesi çıkıyor? Vatanseverlerin sesi çıkıyor, Atatürkçülerin sesi çıkıyor. Eskiden sadece öğrenciler içerisinde değil, aynı zamanda bu bölücülük ve gericilik akademi kürsülerinden, öğretim üyeleri etrafından da dillendiriliyordu. Fakat bunlar da şimdi çok az. Bakalım 2014'ten önce, FETÖ'yle mücadeleden önce biz Türkiye Gençlik Birliği olarak en büyük mücadelemiz aynı zamanda üniversitedeki FETÖ'cü hocalar, FETÖ'cü işte öğretim üyeleri, FETÖ'cü elemanlar, üniversite kademelerinde bir şekilde görev alan insanlarlaydı. Bunlar hep vatansever gençlere soruşturma açıyordu. Vatansever gençlere çalışma yapmaya yasağı koyuyordu. Türk bayrağıyla yürüyüş yapmaya yasaktı. Bunlar Atatürk adını yasaklamaya gayret ediyorlardı. Fakat o dönemde başaramıyorlardı. Şimdi bu dönem kendileri zaten hiçbir şey başaramadıkları ortada ve o yüzden onlar sökülüp atıldı devletin organlarından, devletin kollarından. Tabii burada devletin mücadelesi de çok belirleyici oldu. Tabii bu mücadeleye sevk eden, belki gençlikte burada bir katkı koyduysa ne mutlu. Fakat onu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bugün üniversiteler gerçekten vatansever gençlerin ellerinde. Bu tabii gençlere aynı zamanda bir sorumluluk yüklüyor. Ne sorumluluğu? Demin bahsettiğimiz gibi gençlerin hem sorunlarına çözmek hem de o bilimsel eğitim ortamını sağlamak, gençlerin üretime katılmasını, fikir anlamında üretime, topluluklar aracılığıyla üretime katılmasını sağlamak. Bu da bizim sorumluluklarımız, görevlerimiz arasında. Fakat bugün Türkiye'nin bütün üniversiteleri vatanseverliğin bir kalesidir. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz.
Evet, tabii Türkiye Gençlik Birliği açısından bir iddia da gençliği milli kimliğinde birleştirme, tek bir çatı altında birleştirme iddiası. Bu noktada ne durumdasınız Yıldırım Gençer? Yani hem Türkiye Gençlik Birliği'ni bu anlamda büyütme hem de diğer gençlik örgütleri ya da partilerin gençlik kollarıyla bir arada durma konusunda örneğin AK Partili gençler, Milliyetçi Hareket Partili gençler ya da diğer bağımsız durumda olan Atatürkçü, Cumhuriyetçi gençler. Yani burada bir birliktelik var mı üniversitelerde? Buradan böyle milletimize güzel bir bilgi vermek ister misin?
Tabii tabii var. Yani şunu söyleyebiliriz. Özellikle Türk gençliğine en başta şunu söyleyeyim. Büyük bir nasıl saldırı vardı? Türk gençliğini milli kültüründen, milli kimliğinden koparma saldırısı vardı. Bu saldırı hala bir şekilde devam ediyor. Fakat bu saldırıya karşı biz nasıl koyabiliriz? Türkiye Gençlik Birliği değil sadece, aynı zamanda üniversitelerdeki bütün gençleri birleştirerek bu saldırılara karşı koyarız. Mesela yakın zamandaki eylemlerimizden örnek verelim. Örnek veriyorum. Geçen sene 19 Mayıs'ta bir yürüyüş düzenledik. Bu yürüyüşe Osmanlı Ocakları katıldı. Bu yürüyüşe bazı ülkü ocaklarındaki mensup arkadaşlarımız katıldı. Ya da üniversitelerde yürüyüşler düzenliyoruz. Bu sene üniversitelerde koronavirüsten önce teröre karşı ve Diyarbakır anneleri için yüzlerce eylem ve yürüyüş düzenledik. Bunların hemen hemen hepsini büyük oranda ülkücü arkadaşlarımızla gerçekleştirdik. AK Partili gençlerle gerçekleştirdik. Yine öğrenci temsilcilikleriyle gerçekleştirdik. Öğrenci başkanlıklarıyla gerçekleştirdik. Özellikle vatansever gençliğin burada bir birlikteliği var. Birliktelik nerede? Teröre karşı mücadelede, Diyarbakır annelerinin yanında olma mevzisinde. Tabii gençlerin bu birliği göstermesi önemli. Çünkü gençler aynı zamanda siyasi partilere de bir mesaj veriyor. Siyasi liderlere bir mesaj veriyor. Ne mesajı veriyor? Biz o Türkiye gemisini, Türkiye cephesini üniversitelerimize yaratıyoruz ve yarattıkça başarı sağlıyoruz. Çünkü o birliğin karşısında PKK terör örgütü duramaz, HDP duramaz, FETÖ'cüler zaten kalmadı, duramaz ya da içinde vatana millete biraz kuşkuyla bakanlar varsa da onu kazanırız. Yani şu da çok önemli, gençlerimizi kazanmak, bozguncuların etkisinde olan gençler de var. Çok az da olsa var. Yani mesela koronavirüste bir mücadele yürütülüyor. Bu mücadeleye bozgunculukla yaklaşanlar var. Onlara inanan az da olsa gençler oluyor her kesimde olduğu gibi. Ya da terörle mücadele yürüyor. Terörle mücadelede Mehmetçiğe saldıranlar da var. Sosyal medyadan, propaganda araçlarıyla. Bunların etkisinde kalan gençler de oluyor.
Evet.
Bunlar kötü niyetli gençler değil, bilgisizlikten, az bilgiden ya da belki başka kaygılarla hareket ediyorlar. Fakat onları kazanmak da Türk gençliğinin, Türkiye Gençlik Birliği'nin bir görevi. Çünkü bizler en nihayetinde bu mücadeleyi sadece Atatürkçüler, vatanseverler bir araya gelsin ve birbirimizi pohpohlayalım, övelim diye yapmıyoruz. Aynı zamanda bizim amacımız insan kazanmak, genç kazanmak. Yani yerden insan bitiremeyeceğimize, gökten insan yaratamayacağımıza göre düşmanı nasıl zayıflatacağız? Onun etkisinde olan gençleri kazanarak, hatta düşmanın kontrolünde olan gençleri kazanarak bunu sağlayacağız. Bizim aynı zamanda en büyük amacımız da bu. Bunu nasıl yapacağız? Siyasi mücadeleyle yapacağız. Yazılarımızla, çizilerimizle, topluluk etkinliklerimizle, üniversite yürüyüşlerimizle beraber yapacağız. Bunu yapıyoruz ve buradan çokça da genç kazandık. Özellikle Türkiye Gençlik Birliği son yıllarda milliyetçi, muhafazakar gençlerin de en birincil örgütlenme adreslerinden bir tanesi. Onu da rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet.
Yıldırım Gençer, teşekkür ederiz. Çok kısa koronavirüsle mücadele dönemindeyiz. Sizler de evlerinizdesiniz. Çok kısa bununla ilgili varsa bir mesajını onu da alalım. Programı bitireceğiz.
Evet. Bugün hem milli bayramımız, milli bayramımızda Türk milleti Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde büyük bir savaş verdi. O savaş emperyalizme karşı bir savaştı. Silahla yapıldı, silahla kazanıldı. O savaşta tıbbiyeliler de vardı, hekimler de vardı, öğretmenler de vardı, hukukçular da vardı, işçiler, çiftçiler hepsi vardı. Bugün aynı zamanda Gençlik Bayramı, şurada şöyle birleştireyim. 4 Eylül 1919'da Sivas'ta düzenlenen kongrede Tıbbiye Dikme çok güzel bir konuşma yapıyor. Daha 18 yaşında ne diyor? Manda ve himaye tartışmalarında ben buraya askeri tıp öğrenciler delegesi olarak katıldım. Eğer manda ve himayeyi kabul ederseniz Mustafa Kemal'i de vatan kurtarıcısı değil batırıcısı olarak ilan ederiz diyor. Yani bugünün mücadelesinde tıbbiyeler en önde, o gün de en öndeydi.
Evet.
Bugün tekrar sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz ve onların tıbbiyelerin geleneğinin temsilcisi olduğunu görüyoruz, biliyoruz. O gün savaş terörle mücadelede daha sıcaktı. Bugün sağlık çalışanlarımızın esas mücadelesi koronavirüste. O da milletimizi tehdit ediyor ve onlar da bizi tıpkı 100 yıl önce olduğu gibi bugün de koruyor. Onlara şükranlarımızı ve teşekkürlerimizi bu milli bayramda da sunmayı unutmayalım ve sunuyoruz. Teşekkürler.
Yıldırım Gençer, biz teşekkür ederiz. Daha geniş bir zamanda gençliğin sorunlarını, taleplerini uzun uzadıya konuşalım. Hatta diğer siyasi partilerden gençlik kolları başkanlarını, temsilcilerini de davet ederim. Değerli izleyenler, Yıldırım Gençer, Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı konuğumuzdu. Türk gençliğinin temsilcilerinden 19 Mayıs'ta hem gençliğin taleplerini, heyecanını ve sorunlarını aslında size yansıtmak istedik. Teşekkür ediyoruz kendisine tekrar ve bütün Türkiye'nin 19 Mayıs'ını, gençlerimizin, milletimizin 19 Mayıs bayramını bu vesileyle tekrar kutluyoruz. Çıkış yoluyla birazdan karşınızda olacağız. 5 dakika sonra Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek bizlerin ve sizlerin sorunlarını yanıtlamak için Ulusal Kanal ekranlarında olacak.